Ya arkadaşımızdır. Kendisi ayakkabıcı. Dışarılarda yatıyor. Ailesinden kopmuş. Antep'te kendisi şu an yaşıyordu. Ailesinden kopunca çoluk çocuğundan dışarıda yatıyordu. Bali çekiyordu. Biz içme diyorduk. Kendisi alışmıştı. Kendini bıraktı işte. Ateş yakarken kendini yakmıştı. Evet, madde de kullanıyordu. Bali de çekiyordu. Hani ne bulsa içiyordu yani. Biz yapma diyorduk. Kendisi yapıyordu. Devam ettikçe işte bu hale geldi işte kendisi. Da yok yok o kadar yani gelin götürün. Buradan yok bizimkiler telefonu açıyordu, gelin bak oğlan.